AK Parti Karatay Gençlik Kolları'nın yedinci olan ilçe kongresi teşkilat üyeleri ve gençlerin yoğun katılımıyla gerçekleştirildi.
Gençler bir milletin geleceği ve en büyük hazinesidir. Gençler geleceğimizdir. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın dediği gibi bu gençlik uyuyan destanı uyandıracak gençliktir.
Bugün buradan çıkacak olan enerji Karatay'ın her mahallesine, her köşesine, her hanesine yayılacak ve davamızı daha da ileriye taşıyacağız.
Kongreye AK Parti Gençlik Kolları Başkan Yardımcısı Mücahit Süleyman Daldallı, Konya İl Başkanı Hasan Angı, AK Parti Konya Milletvekili Mustafa Hakan Özer, Karatay Belediye Başkanı Hasan Kılca, AK Parti Karatay İlçe Başkanı Akif Demirci ve Gençlik Kolları yöneticileri katıldı.
Bu davada nefer olmak da önemli, görev yapan da olmak önemli. Kıymetli belediye başkanlarımız, Allah hepsinden razı olsun. Bu şehri çok daha güzelleştirmek, şehrin insanın hayatını kolaylaştırmak için gecelerini gündüzlerine kattılar.
yirmi üç sene sonra geldiğimiz noktada sadece kendi sınırlarımızın değil, gönül coğrafyalarımızın da yukarıya taşıyan, medet beklediği bir ülke haline geldik.
Kongrede tek listeyle seçime giren Abdülsamet Altunay güven tazeledi.
Bugün burada yeni bir başlangıç, yeni bir enerji, yeni bir heyecan oluşturuyoruz. Bizim sorumluluğumuz oldukça büyüktür. Çünkü biz sadece bir siyasi partinin değil, bir medeniyetin temsilcileriyiz.
AK Parti Gençlik Kolları Başkan Yardımcısı Mücahit Süleyman Daldallı verilen görevde bayrağı sonuna kadar ileriye götürmek için mücadele edilmesi gerektiğini vurguladı.
Biz de başkanlarımızdan öyle zor bir görev alıyoruz. Onların her biri bayrağı çok üst noktalara taşıdılar. Karatay Belediye Başkanımız yaptıklarını anlattı. Allah razı olsun başkanım. Şimdi o bayrağı alıp daha ileriye taşımak bu gençlerin boynunun borcu.